Evet, merhaba arkadaşlar. Bu akşam e, yeni bir oyun aldık biz.
Tamam.
Adı Zingo. E, bu oyunumuz şu şekilde oynanıyor.
Ben, ben aldım bir tane.
Kutusu böyle, böyle Zingo'nun.
Arkada ama.
Böyle bir makinemiz var. Buradan e, şekil kartlarımız çıkacak.
Bakın.
E, tombala mantığında. Burada çıkan e, bu e, nesneleri ilk tamamlayan kazanacak. Şimdi ben bu kartı seçtim.
Ana iki tane şey takmışız.
E, ben bu bunu seçtim. Şu diğerlerini kaldıralım. Sen de seçtin değil mi? Demir sen de seçtin değil mi oğlum?
Seçtim seçtim.
Tamam.
Kalp. Kalp kimde var? Sen var sen de.
Kalp mi seçtin?
He kalp. Vay.
Bende var. <laughs>
Anne çıkıyormuş ama ya kalp.
Evet. Az önce de oynamıştık.
Bence güneş yok.
Ben bir tek kalbi bulamadığım için kaybetmiştim.
Güneş yok. Güneş.
Güneş yok. Bir kenara koyuyoruz.
Koku ayağı, koku ayağı bende var.
Kokulu ayak Demir'de çıktı. Güneşi kenara kaldırıyoruz.
Güzel ayak.
Ne çıktı Demir?
Tavş. Yoğurt torbası. Tavşan torbası.
Tavşan bende var galiba. Bana tavşan koyabilir misin bir tane?
<laughs> Anne sen niye kendin koymuyorsun?
Diğeri nedir? Ağaç.
Ouch.
Ağaç hiçbirimizde yok. Bir, bir kere yapacaksın. Ne çıktı?
Vay anasını kalp çıktı. Bir de aç.
Evet, bir daha çek bakalım.
O sen öndesin. Allah.
Evet, ne çıktı?
Tavşan. Ve ağaç.
Ben çıkmıştı. Onlar da çıkmıştı. Yine çek bakalım.
Allah çıkmıyor ki. Kalp ve köpek.
Köpek bende var. Ver bana.
Var mı? Heh.
Evet, bende var. Evet.
Ayakkabı var ya anasını iki tane.
Ayakkabı. E, sende var mı? Bakmadın.
Ha var.
E, koy o zaman.
Sen de.
Ben bende yok ayakkabı. Koyar mısın ayakkabı?
Bu tritotu.
Evet, bakalım. Ne çıkacak? Kedi ve yıldız. Yıldız bende bende var.
Bende de var.
O zaman ben şundan koyuvereyim şimdilik. Kedi yok mu?
Kalp koysaydın ya.
Tamam, o dursun, fark etmez. Hadi çek bir daha.
Neden? Yok.
Bir daha çek.
Bol. Bol topu bende yok.
Futbol. Futbol topu mu? Bakabilir miyim çıkanlara? Fincan ve futbol topu.
Kahve kahve.
Aa evet, sende yine çıktı. Galiba sen yine öndesin.
Bir, bir, iki, üç, dört.
Eşitiz.
Bir, iki, üç, dört.
Evet, eşitiz. Hadi bir daha. Futbol topu ve pasta çıktı. Aa, pasta bende var. Alabilir miyim?
Ne çıktı?
Köpek, tavşan, hayalet, köpek ve pasta.
Hiçbiri yok.
Saat bende var.
Hı, tamam. Koy bakalım.
Oo, beş beş.
Diğeri nedir? Kedi. Kedi yok.
Allah. Ya anne çıkmıyor ki.
Düzgün yap. Aşağı indirerek yap. Heh, çıktı bak.
Saat, saat, ev.
Yok.
Ev, ev, ev bende var.
Aa, sende çıktı. Birinci çinkoyu tamamladın.
Oh.
Bir satırın tamam. Ne diğeri? Uçurtma. Uçurtma bende yok. Sende de yok.
Güneş.
Yok. Diğeri?
Saat.
Yok bende.
Bol topu ve uçurtma.
Diğeri nedir? Bende yok.
Heh. Koku ayağı, hayalet,
Kokulu ayak. Hayalet yok.
ayakkabı,
Of, hiç çıkmıyor benden ama. Aa, aa, aa var bende.
dürbün.
Alayım.
Aa, bende var.
Ha tamam, ben onun yerine tavşan koydum. <laughs> İkimiz de aynı şeyler çıkıyor.
Aslında bir tane daha güvenlik çıkıyor.
Senin iki tane, benim üç tane kaldı. Bakalım kim kazanacak? Az önceki az önce bir oyun oynamıştık.
Aa, balık, balık kimde?
Ne çıktı?
Balık.
Balık bende yok. Diğeri?
Yeni ben attım.
Hmm, tamam. Di- az öncekini Demir kazanmıştı. Bakalım bu seferkini ben kazanabilecek miyim? Ne çıktı?
Kedi miyav miyav kedi.
Kedi bende yok.
Kedi pisi.
Diğeri ne? Diğerini göster bakalım.
Kedi. Kuş.
Kedi ve kuş. Bende kuş var. Kuş var. Kuş var, kuş var.
Kuş mu? Kuş.
Heh, tamam. Evet, eşitiz şu an. İkimiz de, ikimizin kalan bir tanesi aynı elma. Ya of, yine geçtin beni ya.
<laughs> Sabah. <laughs> Sabah senin.
Sopa yok sende, oraya koyma.
Sabah senin.
Ne var? Trak traktör. O traktör mü? Ya inanmıyorum. Sadece elma kaldı.
<laughs>
Ya hayır ama.
Al senin olsun.
Ya. <laughs> Hayır, sen kazandın.
Sen, senin olsun.
Evet arkadaşlar, bu sefer de Demir kazandı. iki sıfır yenildim Zingo oyununda. Görüşmek üzere.
Bye bye.